Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün buradaki nergizimi konuşacağım arkadaşlar. Eğer bir bilgisi olan varsa lütfen bana yazarsa sevinirim. Tam tomurcuk vermeden yapraklarını yeterince büyütüyor ve böyle gördüğünüz gibi yaprakları sararıyor ve kuruyor arkadaşlar. Tamamen bitiyor yaprakları. Tamamen 3 yıldır böyle oluyor. Ne olduğunu ben de bilemiyorum arkadaşlar. Eğer bir ilacı ya da herhangi bir hastalık belirtisi, yani bu mutlaka hastalık belirtisi de ismi neyse bu hastalığın ya da bir ilaç ismi varsa yazarsa sevinirim arkadaşlar. Evet, nergizim 3 yıldır açmıyor ve bu hastalığa yakalanıyor. Tam yeterince büyüdükten sonra tomurcuk vermeden böyle oluyor arkadaşlar maalesef. Hemen şurada bir saksım daha var. Şurada. Bu da tıpkı aynı olmaya başladı ve ben buna çok üzüldüm.